Kızlar hemen hazırlanmanız lazım. 10 dakika içinde sahnede olacaksınız.
Ne? 10 dakika mı? Ama daha ne giyeceğimizi bilmiyoruz.
Sepetten istediklerinizi seçin.
Hı? O zaman gözlük benimdir.
Ben size anons ettikten sonra önce Jennifer, sonra Alex, sonra Stella, sonra Mary ve en sonda Alexa çıkacak. Sanırım hepimiz neden burada olduğumuzu biliyoruz. Hepimiz yeni modaları keşfetmeye ve yeni ürünlerimizi tanımaya geldik. Öncelikle Jennifer. Ve şimdi sırada Alex.
Aynen öyle olmuştu. Aynen. Neyse sıra sende. Aa.
Ve sırada Stella. Ve sırada Mary. Ve sırada Alexa.
Thank you so much. Teperim geri kaç. Thank you so much. Teperim geri kaç. Ve bu da sondu. Bye bye. Arkadaşlar, size küçük bir duyurumuz var. Öncelikle 100 değil 1000 ve artı abone için çok teşekkür ederiz.
Bir de duyuru videosu çekmiştik. Onda pek güzel sorular gelmedi.
Ve dediğimiz gibi pek güzel sorular gelmedi. Biz minişlerimiz dışında hiçbir bilgi vermeyiz. Öncelikle ismimizi, nerede oturduğumuzu ya da yaşımızı belli etmeyiz.
Ve duyuru videosunu sileceğiz. Artık soru yazmayın.
Görüşürüz.
İyi misin?
Kamera arkası.
Kamera arkası.
İyi misin?
Evet.
Da ben ne zaman harcadım? Ups. <laughs> Aynen sonra da öyle yaptı. Aa evet öyle yapmıştı. Hey sıra sende. Aa, aa, aa.